Bir kişi putuna sağlam sarılmışsa peygamber bile olsa ona bir şey yapamaz. İşte Ebu Cehil gelmiş bir gün Peygamber Efendimizin karşısına, ey Muhammed, vallahi ben dedemi şu putun önünde eğilirken gördüm. Ne yaparsan yap beni dedemin yolundan ayıramazsın, koparamazsın demiş. Putuna sağlam tutunmuş, azı dişiyle tutunmuş putuna ve gerçekten Peygamber Efendimiz Ebu Cehil'e hiçbir şey yapamadı. Peki bu bize ne anlatır? Bu bize şunu anlatır. Eğer bizler de Rabbimize, Rabbimizin kitabına azı dişimizle tutunursak, eğer bizler de sevgili Peygamberimize ve onun sünnetine sağlam bir biçimde tutunur, eğer bizler de Rabbimizin yoluna sabredersek, Allah'ın her tür yeminiyle söyleyebilirim ki kafirler ve müşrikler top atsalar bize de hiçbir şey yapamazlar. Ama tarihte ecdadımız biraz cıvık sarılmış kitaba, biraz cıvık inanmış Allah'a da hukukumuzu bozmuşlar, eğitimimizi bozmuşlar, kılık kıyafetimizle oynamışlar, tarihimizle oynamışlar, takvimimizi değiştirmişler, e, yazımızı değiştirmişler, sosyal ve siyasal yapılanmamızla oynamışlar, değiştirmedik bir şeyimizi bırakmamışlar. Niye? Biz cıvık inanmışız da ondan. Kitabımıza cıvık sarılmışız da ondan. Peygamberimize cıvık sarılmışız da ondan. Eğer biz de ilahımıza sabretseydik, eğer biz de dinimize sağlam bir biçimde sarılsaydık, gece gündüz ben bu kitaptan ayrılmamalıyım. Değilse kafirler benim imanımı alır götürür. Ben imanımı bu kitapla kurtarmalıyım. Ben imanımı, ben tevhidimi peygamberimin sünnetiyle kurtarmalıyım diye azı dişimizle biz de sarılırsak kitaba ve sünnete, kesinlikle söyleyeyim ki tüm dünya üstümüze gelse bile zerre kadar bize bir şey yapamayacaklar. İşte bu ayetinde aynı zamanda Rabbimiz bize bunu anlattı. Bakın, birileri aman laiklik elden gidiyor, aman cumhuriyet mitinglerini filan yapalım. Bu Müslümanlar eğer biz dinimize, biz yolumuza sağlam sarılırsak hiçbir şey yapamaz diye birileri yine bugün de kendi batıl yollarına, kendi putlarına sağlam bir biçimde sarılmaya çalışıyorlar. Bir de şunu söyleyeyim. Müslümanlardan kimileri diyorlar ki aman falan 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 hocaları dinlemeyin. Sürekli Kur'an sünnet diyen, hayatın tümünü Kur'an ve sünnetle düzenleyelim diyen, peygamber misyonuna sahip çıkan, insanlara Kur'an ve sünneti duyuran falan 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 hocaları dinlemeyin. Niye? Eğer onları dinlerseniz bu devirde hayatın tümünü Kur'an'la düzenlemek mümkün değil. Eğer onları dinlerseniz işinizi kaybedersiniz.
Dükkanınızı kaybedersiniz, ticaretiniz kesada uğrar, keyiflerinizi, zevklerinizi kaybedersiniz, her şeyinizi kapatmak zorunda kalırsınız. Sakın onları dinlemeyin diyenler de aynı mantıkla mı söylüyorlar? Allah korusun. İstedikleri kadar tedbir alsınlar. Allah'ın izniyle bu Allah kelamı onların kulaklarına kadar gidiyor, kalplerine kadar gidiyor. İstedikleri kadar tedbir alsınlar. Güneşin balçıkla sıvanması mümkün değil. Hakikatin önüne set çekmek mümkün değil. Allah'ın izniyle, Allah'ın bu ayetleri, Allah'ın yardımıyla o tür insanların kulaklarına da gidecektir.